Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere yanımdaki peti çekiliş yapıyorum ve bu yanımdaki petim binilebilir bir pet. Zaten başlıkta da yazıyordu benim binilebilir pet çekiliş yaptım. Ve de yaz güncellemesi gelecek. Yaz güncellemesine neye hazırlanacağız arkadaşlar? Ama ilk önce yaz güncellemesinin nasıl kesin bir şekilde geleceğini öğrendiğime geçelim. Şimdi ben TikTok'ta e, böyle bir video buldum. Buraya koyarım ekrana bir yere. İzleyin buradan. Gördünüz mü? İşte e, buradaki videoda yaz kıyafetlerini giymiş o şekil. Şimdi çekilişe şey yapalım. Çekilişe katılmak için abone olup like atıp manız gerekiyor. Bir de yorumlara katılıyorum yazıp e, beni yani P K X'te adınızı ve kodunuzu yazmanız yeterli. Arkadaşlar bu kadar, katılıyorum falan filan yazacaksınız. Ve ben bunu kaç abonede açıklarım tam bir fikrim yok. Ama yorumlara yazarım büyük bir ihtimalle. Bulursam o zaman yaz kombini yapmaya geçelim. Şimdi ben yazın etek giymeyi seviyorum. Ama pijama da giymeyi seviyorum. Yüzüm zaten kalıyor. Saçım da kalıyor. Şimdi ben yazın nasıl bir şey giyiyorum? Giyiyorum. <laughs> Konuşmam şaştı. Çok özür dilerim. Yazın ben bu üstü giyerim bu arada. Bu üst kalsın. Alta geçelim. Alta da güzel bir şey bulalım. Ee, mesela bu olmadı. Bu olabilir. Olabilir. Ama benim şu anlık bu. Bu hiç olamaz. Bu da olabilir de uymadı. Bakalım, bakalım, bakalım. Yok. Güzel bir şey yok. Yok. Buradan bir şey var mı? Güzel yok. Kulaklığım da mükemmel. Belki kulaklığı çıkartıp küpede takabilirim. Ama ben ee, şey yapacağım. Bunu takacağım. Eldivenlerimi çıkarttım. Ayakkabı olarak nasıl bir şey? Ee, bu ayakkabı iyi bu arada.
Evet, gözlüğüm bu şekilde kalsın. Ve de arka kısmı yazla ilgili bir şey bulalım. Ee, bu çanta olur mu? <laughs> Olmaz bence. Bu güzel. Ben buna o kadar para verdim, hiç kullanmadım. O yüzden bunu takacağım. Hem de tatlı durdu. Ben şimdi bunu kaydedeceğim. Şuna kaydediyorum. Arkadaşlar benim yaz kombinim böyle oldu. Sizce nasıl? Ama ben bunu bu, şimdi kullanmayacağım. Çünkü yazın kullanmayı düşünüyorum. O zaman tekrardan söylüyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız videoya abone olup kanalıma abone olup videoya like atıp P K X'te adınızı yazıp kodunuzu yorumlara yazmanız. Bu kadar basit. Bu arada ben kimin like atıp kimin abone olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. O zaman videom bu kadar olsun. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve hoşça kalın.